Eyvallah arkadaşlar, videoya geçebilir miyiz? Eyvallah. Yalan mı söyledi? Tablet reis sizi kandırdı mı? Üzdün de be tablet reis mi? Ne oluyor la? Usta ne oluyor be? Sen sırttan böyle bir... Ustam. Ne oluyor? Aga ne oluyor be? <laughs>
Merhaba.
Biraz bir tık. Biraz fazla mı kaslı olmuş? Bir tık bak, çok bir tık.
Çıkarayım ayakkabıları.
Ha, yeterli kasta mı? Ustam bu ne be?
Nasılsın?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş geldiniz.
Vallahi bizim evimiz çok müsait değil. İster balkona oturun, terasa.
Biz zaten çok rahatsızlık vermeyeceğiz ya.
Ha, ister buraya sandalye getirin.
Abi böyle internetteki nasıl denir? Normie ünlüler mi denir chat? Mesela Tablet Reis, Hakan Yağar. Başka aklınıza kim geliyor? Yakup TV. Ne denir? Bunlara ne isim bilinebilir? Az bilinen mi? Yok be oğlum be. Biliniyor amına koyayım. Mainstream ana akım ünlüler mi? Onların evine gitmek bir konsept artık değil mi? Bir şey. Abi şey.
Bize hiç fark etmez.
Evet. Biraz serin. İstersen şeydi.
Evet, burada ateş yok ki.
Oğlum sizin de yanınızda durana kardeş demeyeceğim lan o zaman. Ha?
Bizim evimiz soğuk vallahi.
Valla bizim için hiç problem yok. Misafiriz biz sonuçta.
He he.
Burada otursak daha iyi olur bence.
Böyle ben böyle şey diyeyim, siz böyle buradan oturun.
Ha, buraya oturmayalım mı?
He, buraya, buradan daha iyi olur.
Tamam.
Burada müsait değil de onun için.
He tamam, pardon. Balkon şeyde mi oturacağız? Balkonda.
Ne?
Tablet Reis yalan mı söylemiş?
İster burada da oturun abi böyle.
Stalin Rico.
Burada.
Eyvallah Mevo.
He, siz nasıl isterseniz.
Tamam, böyle de olur.
He, kapı açık dursun. Konuşsun, konuşmuyorsun,
İzle dur. Vardır. Vardır bir fıvıldak.
ben yönlendireyim.
Yok. Kamera açısı.
Ben çıkayım. Ben çıkayım.
Sen nasıl istersen. Bize hiç şey vermiyoruz. Rahatsızlık vermiyoruz.
Ben sizi rahatsız etmeyeyim yani şurada.
Yo yo etmiyorsun zaten. İstediğin gibi sen işin gücün varsa yap. Bizlik hiç şey yok.
İyi tamam. İyi tamam. O zaman ben mutfağa geçeyim.
Şöyle sana bir hediye getirdim.
Çok teşekkür ederim.
Aynen.
Protein tozu benim kendi çalıştığım marka, güvenilir. Ya kullanırsın, bir şey yaparsın, dursun. Hatıra.
Ben zaten spora yazılmayı düşünüyordum işte. Çünkü ben çok zayıfım.
Valla.
35 kiloyum.
35.
Evet, 35 kiloyum ya. Çok fazla ya yemek yediğim halde kilo alamıyorum işte. O yüzden de spora
Oğlum bir sağlık sıkıntısı var o zaman lan. 35 kilo olamaz abi, 35 kilo.
gitmeyi düşünüyorum.
Yani öyle diyor tabii de.
İnşallah başlarsan kullanırsın. Şunu şöyle şöyle koyuyorum kendime.
Olur.
Sen şey yaparsın.
Oğlum Katya 17 kilo lan.
Çok teşekkür ederim.
Benim ufaklık 17 kilo abi.
Çok sağ olun.
Nasıl yani?
Ben Onur'un halasıyım yani. Onun için. Yani belki yanlış bir davranışım varsa ben de.
Yo yo vallahi abla ben
Hatta 20'ye dayandı yani. 17 az değil mi mi? Yok be oğlum, ne azı.
hiç öyle şey yapmam.
Sen bir kuca 25'ti. La ben yanlış mı hatırlıyorum? İrem'e sorarız arkadaşlar. Ya 17 ya 20 arası bir yerde, boyu da 1.10.
Alınmam, gücenmem.
Evet, tamam.
1.8 falan.
Biz misafiriz zaten
Oğlum Katya dev gibi bir şey olacak amına koyayım. Umarım Katya'nın boyu böyle 1.75'te falan kalır umarım ya. La 4,5 yaşındaki çocuğun boyu 1.8 falan, 1.10'a yuvarlıyorum ben.
öyle bir şey.
He, öyle kardeş, kusura bakmayın yani.
Yo yo hiç kusurluk bir şey yok.
Size çay hazırlayayım mı? He.
Teşekkür ederiz vallahi içip geldik. Hiç zahmet vermeyelim.
İyi, tamam. Biz
Usta spor yaparak mı geliyor bu adam?
Sağ olasın abi.
Bu nasıl bir rip?
Evet şu an bu arada Mersin'deyiz. Burası Mersin'in, onu söylemeyeyim.
<laughs>
Mersin'deyiz. Onurcan bildiğiniz gibi yaklaşık bir 10 senesi var değil mi bu video?
11 yıl, 11, 2013'te yapmıştım o videoyu.
17 yaşındayım, 165 boyum var am.
11 yılı var bu videonun. Tablet Reis muhabbeti.
Ersan Kuneri eyvallah.
O videoda şeyi soracağım. Bir kurgu yok. Değil mi?
Aslında hepsi kurguydu.
Kurgu muydu?
Şöyle 2013'te şöyle
Seni seviyorum.
Ryzok eyvallah.
internetten alışveriş yapmalar çok popüler değildi. Yavaş
Evet.
Nalbant Meli eyvallah.
yavaş popüler oluyordu ve o sıradan da insanlar alışveriş yaparken içinden işte domates çıkıyordu, bilmem ne çıkıyordu. Ben ondan istisna yapmıştım o videoyu.
Vallahi dürüstlüğün için tebrik ederim.
Bizi kandırdı. Adam 10 sene geçmiş oğlum artık. Çocukken yaptığı kurguyu niye söylemesin?
Bu arada
Çok teşekkür ederim.
başkası olsa yalan söylerdi. O videoyu attın, Facebook'a mı atmıştın?
Yok, YouTube atmıştım.
YouTube'a attın.
YouTube'dan attım, ondan sonra Facebook'a yayıldı. Zaten o zaman dönemler Facebook çok popülerdi.
Evet.
Öyle öyle yayıldı.
Evet. Facebook'ta ben görmüştüm, o yüzden o soruyu sordum. Oradan sonra hayatında bir değişiklik olmuştur herhalde. Sokaklarda tanıyanlar falan.
Tabii ki o zaman işte sokağa çıktığımda şey oldu ama yavaş yavaş tabii ki şey oldu. Sonra 2019'da tekrar girdim.
Hı hı.
YouTube maceram oldu. Sonra YouTube'dan depresyona girdim.
İşte babamın yavaş yavaş hastalığı ortaya çıktı. Babamı 2020'de kaybettim.
Bekleme annem, belki hiç gelmez oğlum.
Kuş oldum uçtum gökyüzüne, huzuru buldum döndüm özüme.
Ondan sonra işte tekrar dönmedim hiçbir şekilde. Sonra işte bu yıl işte, geçen yıl işte Haziran ayında da işte fotoğraf
Oğlum bir şey diyor ya bu hani ilk başta şey yaptılar tablet reisi. Gay diye falan yaymaya çalıştılar da hayatım riske giriyor dedi. Mersin o kadar kapalı bir yer mi lan? Mersin hani bir tatil şeyi ya abi. Sonuçta bacası sanayi var abi orada. Yani ister istemez bir şey olması lazım. Daha bir medeni, daha bir açık görüşlü hani sen saçını boyadın küpe taktın gel bir sen şey yaparsın nedir onun ismi? Tarihi belgelere bakarsın. Bunları yaparsın. Bunlarla alakalı bir şeyler dememişlerdir herhalde.
attım ya.
Evet.
Tarz değişikliğinden öyle.
Doğma büyüme buralı mısın?
Yok, ben Malatyalıyım.
Sil kanka.
Ben var saçlarım sarı beni de.
<laughs> Sil kanka. <laughs>
He, Malatyalısın sonra
Buraya taşımam sebebi depremden dolayı.
he, depremden dolayı. Yani sen burada bir yıldır falan burada yaşıyorsun.
Kapat da tekrar aç da sil.
Evet, depremden evimizden hasar olduğu için de
Dadaşkur eyvallah.
Hı hı.
hafif hasarlı ama güvenemiyoruz çünkü evimiz yığma yani gecekondu olduğu için.
Halanla
9 ay oldu.
Abi bir dakika nasıl kapat aç? Oğlum bir şey olmaz ben dedim. Sen ibreni doğru ayarlayamamışsın dedim. Twitch. Oğlum bak buna inanmazsan senin ananı, bacını, yolunu, soyunu, sopunu sevgi ve saygıyla <laughs> anarım kanka, tamam mı? <laughs> Öyle demedim mi arkadaşlar ya? Tamam yayını kapatıp açıyorum. Hoşça kalın. Hoşça kalın. Açıldı değil mi yayın? Arkadaşlar ya kusura bakmayın yayına çok geç kalmışım. Yayına çok geç kalmışım kusura bakmayın. Harbiden. Ya geldim direkt mevzunun ortasından yayını da başlatıyorum.
Tam 31.
Hoş geldiniz. Hoş geldiniz. İlk defa da yayını girdik şimdi. Ya baba sormayın neler neler ya anca yetiştim yayına. Hadi ben 4 dakikada izlemişim bu videoyu. Devamını beraber izleyelim arkadaşlar.
yaşıyorsun.
Hı hı, halam bize bakıyor. Annem ise işte babam vefat ettikten sonra ayrıldı bizden.
Ya çok iyi denk geldiniz abi. Ben de kendi halimde oturuyordum amına koyayım.
Abim, ben, halam. Üçümüz
Ya, annenle hiç iletişim yok.
Şahmen eyvallah cano kesene bereket.
var, iletişimimiz var ama şey yapmıyorum zengin birisiyle.
Fazla şey yok.
Ne oluyor la? Ne diyor la?
Chat çok seri vibe check. Nasıl hissediyoruz kendimizi? İyisek pog bırakın yeterli. Bazlı bırakın falan.
Abim, ben, halam. Üçümüz.
Annenle hiç iletişim yok.
Var, iletişimimiz var ama şey yapmam.
Neler oluyor burada Konya 50 saniye olmuş baslı Ali.
Zengin birisiyle.
Fazlası yok.
Allah Allah. Depremde ama bir kayıp mayıp yok sizin.
Yok, çok şükür yok.
S9 kam kum cum kam kum.
Burada.
Oğlum zengin biriyle dediği kısım ne ya? Ben orayı yine duyamadım. Geldi amına koyayım, Absürt Sam 100 bitiyle işgal etti bütün sesi ya. Tanut 31, Malcolm, Liantiye. Eyvallah canlar. Kesenize bereket. Hoş geldiniz. Keyifli akşamlar diliyorum. Biraz geri alıyorum. Bir dakika. Annesi zengin adamla evlenmiş.
Hı hı.
Hafif hasarlı ama güvenemiyoruz çünkü evimiz yığma yani gecekondu olduğu için.
Ustam video izlerken
Halanla yaşıyorsun.
Hı hı, halam bize bakıyor.
yayın açman çok 2 DC'den de açabilirdin böyle olacaksa.
Annem ise işte babam vefat ettikten sonra ayrıldı bizden. Abim, ben vefat ettikten sonra
Bir dakika arkadaşlar.
Halanla yaşıyorsun.
hı hı, halam bize bakıyor. Annem ise işte babam vefat ettikten sonra ayrıldı bizden. Abim, ben, halam.
İyi ki varsın.
Üçümüz.
Drama sevmem.
Annenle hiç iletişim yok.
Doğru yoldasın, devam et.
Var, iletişimimiz var ama şey yapmıyorum. Zengin birisiyle.
Fazlası yok.
Allah Allah. Depremde ama bir kayıp mayıp yok sizin.
Yok, çok şükür yok.
Buradasın. Okul durumu en son.
Lise okudum. Lise bittikten sonra işte babam hastalanınca da işte üniversite okumadım.
Hı hı.
Şu an işte sosyal medyadan falan.
Absürt Sam 10 abonelik yollamış. Kesesine bereket.
Şu an bir de profilinde yazıyor 24 yaşındasın.
Evet.
Baya bayağı da büyüksün. Yani çoğu kişi şaşırır.
Evet çünkü şey genetik hastalığımdan dolayı. Noan, evet Noan hastalığımdan dolayı. Yani
Hormonal bir şey mi?
O ne lan?
gelişim bozukluğu.
Ha.
Hı hı. Ben onu görünce bir şaşırdım. Neredeyse yaşlarımız da yakın.
Evet.
TikTok'tasın sen de.
Ben TikTok, Instagram şu an.
Hı hı. Oradan
Anoreksiya değil la. Anoreksiya şey değil miydi chat? Zayıflıyorsun amına koyayım. Yani kendini sürekli başka şekilde gördüğün için aynada zayıflıyorsun. Hiçbir şey yiyemiyorsun. O değil mi lan? Yanlış mı biliyoruz? Arkadaşlar Testo benden küçük lan. 22 yaşında Testo. Amına koyayım ben 18 gün sonra falan arkadaşlar, daha doğrusu şöyle diyeyim, daha iyi bilirsiniz. Daha iyi anlarsınız. Reis'le aynı doğum tarihinde yani 26 Şubat'ta 26 oluyorum abi.
3-5 bir şey.
Çok şükür geliyor iş peşi oradan.
Değil mi?
Ustam selamın aleyküm.
Evet.
Günlerin nasıl geçiyor
Oğlum Testo 2000'li la. Amına koyayım. Ya 99'lu ya 2000'li amık ya. 25 yaşında değil abi, bakmıştık biz ona amına koyayım. Testo Taylan kaç yaşında? Testo Taylan kimdir? Boyu, kilosu, yaşı kaç, vücut ölçüleri? Testo Taylan. Ananı sikim, ne geliyor önüme ya? %10 indirim kodunuz Cimon. Hadi chat. Haydi hep beraber Cim'e. Of be ustam. Kaçmışsın kanka? Testo Taylan Türktür. Türkiye'lidir.
Aa, oğlum hangisi gerçek? 26'ymış yaşı arkadaşlar. E geçen baktık 2000'liydi. 2002'li diyen var. 97 amına koyayım, nereye inanacağım o zaman? Yaş kaç? 2002 Ankara. Ulan hangisi doğru birader o zaman? Ankara bu arada. 2002'li abi adam. 2002'li. 2002 tayfa ses ver. Burada mısınız?
Pog.
Alpay Egze eyvallah, teşekkür ederim.
Burada halan çok şükür.
Evet, halam bize işte bakıyor sağ olsun. Ben işte yayınlar yapıyorum. Halam sağ olsun arada bir şey yardım destek yapıyor işte öyle.
Zamanı ve boyutu bukmuş adam.
<laughs> Evet.
Halanın emekli maaşı mı var?
Evet.
Alpay eyvallah.
Sadece ikiniz buradasınız. Kocası var.
Bir de evet halam, ben, abim de. Abim de pizzacıdan çalışıyor.
He, abin de var.
Ben işte biraz da hayatım yalan üzerine kurulu. Sürekli yalan söylüyorum.
97'li kesin bilgi deniliyor şimdi. 2002'li deniliyor. Ya Testo Taylan ne olur bir ara videonda söyle sen kaç yaşındasın be abi oğlum.
Ama artık bıktım o yalanlardan öyle. Söylemedim bugüne kadar. Ne abimin olduğunu, ne babamın vefat ettiğini, annemin başka birisiyle gittiğini.
Kamer ben eyvallah.
Onu zaten şimdi söylesen prim için yaptı.
Alp eyvallah.
Ondan prim kasma falan filan der. İyi ki de söylememişsin.
Evet. Ben içimi dökmek istiyorum. Bu yüzden iyi ki geldiniz.
Bence üniversiteye falan bir hazırlanma hayalin varsa yani hazırlanabilir aslında ya.
Hı hı.
Mersin'de Tarsus Üniversitesi var değil mi?
Evet. Geçti diye düşünüyorum ben de. Yani 24 yaşındayım ve benim yaşımdakilerin çoğu okulu bitirdi bilmem ne.
Ne var canım be?
Bence geç değil ya, öyle düşünme.
Geç değil be oğlum be abi.
Buralar da biraz tehlikeli yerler gibi ya.
Evet, burası işte Suriyelilerin ve çoğu Suriyeli olduğu yer.
Nasıl yani? Oldu mu harbi o kadar? Olmuştur da. Bendeki de soru amına. Şeyi kaybettik değil mi arkadaşlar biz? Ülkenin güneyini biraz kaybettik.
Çok mahalle arası.
Evet, çok. Zaten gece dışarı çıkma yok. Sabah ne yapıyorsak işimizi sabah yapıyoruz, evimizi kapımızı kapatıyoruz.
Sabah sikişim yapıyor. Aynen.
Çok çıkmıyorum dışarı buralarda.
Yok, hiç çıkmıyorum hatta. Tek çıkamıyorum zaten. Yanımda ya abim olacak ya da halam olacak.
Bir laf